Gençler merhabalar. Günün geometri sorusunda çift dikiş bir katlama yapıyoruz. Harika. Çok kaliteli bir soru gerçekten. Şimdi güzel bir şekilde gelin çözümü yapalım. Şekil 1'deki ABC üçgeni biçimindeki kağıdın arkadaşlar B köşesi DE doğrusu boyunca katlanınca B ve C köşeleri çakışık bir şekilde şekil 2 elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Dikkat ederseniz şu katlanmış şekil üzerinde ne yapıyoruz? Her zaman ilk şekildeki eksiklikleri yerleştiriyoruz. Dikkat ederseniz DE boyunca katladık. Yani şu sol taraf yoktu. Hemen sol tarafı şekil 1'e bakarak bu tarafta tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi B köşesi burada. B, C'nin üstüne geldiğine göre doğrusal bir katlama var arkadaşlar. B noktası doğrusal hareket ettiği için bu durumda arkadaşlar burada ikizkenar üçgen çıkacaktır ve bu açıortay doğrusudur. Şimdi şurada açılara baktığımızda 3 tane ABC, 2 tane ACB bize verilmiş. 3 ile 2 6'da eşitlenir. O zaman ABC'ye 2A dersek ACB de 3A olacaktır arkadaşlar. Şimdi ABC yani bu B açısına biz 2A dersek şurada arkadaşlar hem açıortay hem de dikti. Burada ikizkenar üçgen oluşur. Doğrusal katlamalarda bakın bir daha gösteriyorum şurada. Eğer siz B noktasını katladınız şuraya getirirseniz yani B noktası bakın şu doğru üzerinden katlandığında doğrusal bir şekilde dümdüz B üstüne geliyorsa burası açıortaydır, diktir ve ikizkenardır diyeceksiniz. Doğrusal katlamada her zaman ikizkenar üçgen oluşur. Şimdi ne diyorum? Burası 2A ise o zaman ikizkenar üçgenden maviyle göstereyim. Şurada 2A yapacaktır. C açısına 3A demiştik. O zaman arkadaşlar şuraya bakın. Şurası da A olacaktır. Şekil 2'de yapabileceğimiz başka ne var? 2 iç bir dış yapabiliriz. 2A 2A şuranın da 4A olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar şekil 3'e bakalım. Bu defa DC doğrusu boyunca şöyle bir katlama yapmışız. Şekil 3 oluşmuş. Yani A noktası şuraya gelmiş. Hemen önceki halini de çizelim arkadaşlar. A buradaydı. Şuraya gelmiş oldu. Ne yapacağız o zaman? Şu DC dediğimiz doğru açıortay doğrusu olmak zorundadır. Çünkü DC üzerinden katlanmış. Arkadaşlar biz buraya 4A demiştik. O zaman buranın tamamı da 4A olacaktır. Şunu şöyle bir uzatalım arkadaşlar isterseniz. Şurada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burası 90'dı. Burası 2A'ydı arkadaşlar. Şimdi şurasının 90 eksi 2A yaptığını, aynı şekilde ikizkenar üçgen olduğu için şu parçanın da 90 eksi 2A yaptığını biliyoruz. Şurası da 90 eksi 2A, yani yukarıdaki şu ikiz Açıları aşağıda koydum. Bakın şimdi şu açıya dikkat etmenizi istiyorum. Şurayı yazacağız. Tamamı 90 eksi 2A, 18'i çıkarttım. 72 eksi 2A'dır. Şimdi arkadaşlar eğer bunu gördüyseniz şunu söylemek istiyorum. Bakın üçüncü şekilde DC açıortay doğrusuydu arkadaşlar. Bakın siyahla gösteriyorum. Şimdi burayı siliyorum. Burası 4A'ydı. DC açıortay olduğuna göre şurası da 4A'dır arkadaşlar. Şimdi doğru açı deyip bu açıların toplamını yazalım. Bakın 4A'yı yazdım. 4A'yı yazdım. Bir de 72 eksi 2A'yı yazdım. Bunların toplamı 180 olmalı. Yani bu durumda burası 8A, 2A çıkartırsak 6A kalır. 72'yi o tarafa atarsak 108 yapar. 108'i 6'ya böleceğiz. Önce 2'ye bölelim 3A. 2'ye bölersek 54. A'nın buradan 18 yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ikinci şekle odaklanmanızı istiyorum. İyi bakın. A'yı 18 buldum. 4A var. Bir de A var. Toplamları 5A 90 yapar. O zaman X açısına da 90 derece kalacaktır. Çok kalite 10 numara bir açı sorusuydu arkadaşlar. Cevap C'dir. Evet, umarım sizler de arkadaşlar hoşunuza giden bir soru olmuştur. Soruyu WhatsApp gruplarında paylaşıyorum. Lütfen WhatsApp'a katılın. Çünkü tekli soruların PDF'ini bırakmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden WhatsApp'ta mutlaka bulunalım. Çok pratikler WhatsApp'ta göreceksiniz arkadaşlar AYT'ler başladıkça. Evet. Daha sonraki günün geometri sorusunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.